Günlerdir perişan haldeyiz. Size dua etmekten başka elimizden hiçbir şey gelmedi. Lakin şükürler olsun ki Rabbim sesimizi duydu. Sizi bize, kullarınıza bağışladı.
Farkındayım Hürrem. Varlığını hep hissettim yanımda.
Duyar duymaz yola çıktık hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Neler çektiğimizi bir bilseniz hünkârım. Yokluğunuzda cehennem azabı yaşadık.
Nihayet kötü günler bitti. Değil mi Mihrimah? Cehennem ateşleri söndü. Neşemiz, sevincimiz daim olsun.
Cihanın dört bir yanına ulaklar göndermeli. Davullar çalmalı ki dost düşman herkes hünkârımızın sıhhatine kavuştuğunu işitsin.
Yedi iklimin mutlak hakimi hünkârımızı böyle sıhhat içinde görmek beni ziyadesiyle mesut etti. Rabbim uzun ömürler versin.
Sen hep böyle benim yanımda mıydın?
Seni başkasına emanet edemezdim.
Bu gece huzur ve sükunet içerisinde uyu. Sen de Mihrimah. Gücümü kuvvetimi toplayacağım Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Gel.
Hünkârım,
Yakında ayağa kalkacağım Rüstem.
İnşallah bütün kullarınızın arzusu bu.
Cuma selamlarına katılmak istiyorum. Namazımı rahmetli oğlumun camiinde kılacağım, hazırlığını ona göre yap.
Zinhar olmaz hünkârım. İyice toparlandıktan sonra elbette.
Kararım katidir Hürrem. Bir an evvel bu saraydan çıkmam icap eder. Dostum düşmanım görsün ki yaşıyorum. Aksi halde sular durulmaz.
Hak haliniz var hünkârım. Ben gerekli tedbirleri alacağım.
Âlâ. İlaveten herkesi tek tek huzuruma istiyorum. Paşalarım, şehzadelerim, sultanlarım. Bakalım ben uykudayken ne olmuş bu alemde?
Karanlığın meleği hep en yakınımda. Sultan Süleyman. Hem Azrail'im hem de kurtarıcım. Hem cennetim hem cehennemim. Onun yakınında olmak, ölüme bir adım uzak, ölüme bir adım yakın olmak demek. Ecelin soğuk ve keskin nefesini ensende hissetmek. Kimi geceler gözlerimi sımsıkı kapattığımda ölümün kapımı çaldığı anı düşlüyorum. Ruhun bedenden ebediyete kadar ayrıldığı o biricik anı. Bir hayal beliriyor sislerin arasından. Saçlarıma, sakallarıma aklar düşmüş. Sevdiklerim, Hatice'm, evlatlarım, hünkârım yanımda. Her şey yerli yerinde. Vakit dolmuş, hesaplar kapatılmış. Tam da olması gerektiği gibi. Ne erken ne de geç.